Merhaba. Dude diye bir oyun var arkadaşlar. Silah oyunu gibi bir şey. Hemen arkadaşlar silah oyunundan girmeyeceğim. Direkt normal dünyada oynayacağım. Eğer videoyu sevenler falan varsa e, linke bıraksın, ben tekrar çekerim arkadaşlar. Bu sefer silah olan bölümünü çekerim. Çatışmalı bir bölüm orası. Orayı da çekerim istiyorsanız. Hemen buradan şeyimizi alalım. Hemen gidelim arkadaşlar. Bakalım bize ne araba bırakmış. Hemen koşalım arkadaşlar. Bunu bırakmış. Hemen gidelim. Turbosuna da basalım arkadaşlar. Güzelce insanları öldürelim arkadaşlar. Şunu götürüp satsam mı arkadaşlar? Sence tahmininiz kaç, ne kadar verir? Dolar. Şu anda paramız arkadaşlar üç yüz dolarımız var. Resmen arabanın kapısı söküldü arkadaşlar ya. Geldim arkadaşlar. Şimdi satıyoruz. Bak şu mavi üslü. Of. Bakalım arkadaşlar, direkt satacağım zaten. Ne kadar vermesi önemli değil. doksan lira aldık arkadaşlar. Bak şurada bir tane araba alıp çalalım arkadaşlar. Arabalara gitmiyor arkadaşlar. Koşacağız. Koş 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 arkadaşlar. Mesela böyle sopamız var. Bak böyle bombalarımız var arkadaşlar. Böyle patlıyorlar. Pot arkadaşlar, bir tane de şöyle var. Bunu da göstereyim. Bu da böyle baloncuk çıkarıyor. Ve böyle para yere atabiliyoruz. Böyle para yere atabiliyoruz yani ama geri alabiliyoruz yani. Yaklaştık mı parayı hemen alma şeyi var. De eline geçiyorsun, alıyorsun paranı. Ben arkadaşlar koşalım, bir basket oynayalım. Koş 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 arkadaşlar, basket oynamaya gidiyorum. Bak play loon diyorsun. Oyuna başlıyoruz şimdi ve başladık. Atarsak para alıyoruz arkadaşlar. At, attıksa para alacağız. Evet atacağız hadi.
Kerem, çok uzun videolar çekme oğlum.
Evet arkadaşlar atacağız.
Şu an ne yapıyorsun?
Arkadaşlar oy attım arkadaşlar. Hadi attım be. İki, ta iki tane attım arkadaşlar. Hadi be. Arkadaşlar tutturamıyoruz ki. Biraz yüksekten yes, üç tane attım. Arkadaşlar atana kadar para alıyoruz. O da orada dans etsin. Ben dört tane attım arkadaşlar. beş altı. Arkadaşlar altı hadi ya. Yedincisi de gelsin be. Hadi be. Yes arkadaşlar yedi. Arkadaşlar sekiz olacak, sekiz. Arkadaşlar bir on tane atarız. dokuz on on bir on iki olamadı. on iki Olmadı. Arkadaşlar atamadım. on üç, on dört, on beş, on altı, beş, hadi be on altı yaparız. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Arkadaşlar videomu bu beğendiyseniz kanalıma olabilirsiniz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Ve arkadaşlar paramızı alıyoruz. yirmi, otuz, altmış, seksen, yüz. Gelsin paralar gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar tam altı yüz lira toplandık ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone ve like atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok çok öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.